Newgrounds dot com.
Bu küçük bir kızın hikayesi. Doğduğu günden beri doktorlar şüphelerini dile getirdi. Bir şeyler yolunda değildi. Annesi ona Penni Painkiller adını verdi. Penni için büyümek kolay olmadı. Yapmak zorunda olduğu şeyler vardı. Paylaşmak ve arkadaş edinmek gibi. Ta ki bir gün Penni garip bir ruh tarafından ele geçirilip kötülüğe dönüşene dek. Karşınızda acıların çocuğu.
Belki biraz buraya, azıcık da şuraya. Hmm, sanırım bu şimdiye kadarki en iyisi oldu. Sen ne düşünüyorsun Bay Teddy?
Kimmiş benim uykumu bölmeye cüret eden?
Aa, selam Cakks, ne haber?
Sessizlik! Ben e, bahsettiğin o keksi falan tanımıyorum. E.
Ha, süper havalı girişimi her seferinde neden mahvediyorsun? Şunu bir çözemedim.
Hangi giriş?
Oo, yeni bir çizim mi o? <laughs> Vay be Penni, bu bayağı bir şeytani. Öncekinden çok daha fena.
Teşekkür ederim. Biliyorsun her gün daha kötüyüm.
Hey, aklıma bir fikir geldi. Kötü çizimleri ara verip de acaba gerçek bir kötülük mü yapsak?
Şimdi bir düşündüm de aslında benim pastel boyalarım bitmek üzere.
Ne? Ah, T'yi çağıralım.
Ne aram istiyorsun Penni? Ne haber Tihi? Müsait misin? Ben ve Cakks bugün dışarıya çıkıyoruz. Bize katılacaksın? Yok. Evet dedi. Peki anne, ben çıkıyorum.
<laughs>
Tamam tatlım ama kendine dikkat et. Ha bir de çıkmışken köpeği de gezdirmeyi unutma.
Hey hey, dikkatli ol hanımefendi. Konuşmaya devam edersen tasma takan sen olursun. Bunu tuhaf anlamda söylemiyorum.
Günaydın Killsville halkı. Bugün hava çok güzel. Gökyüzü açık. Gülüşler daha da parlak. Tüm aileyi alıp parkta yürüyüşe çıkmak için kusursuz bir hava. Her birinizin harika bir gün geçirmesini diliyoruz. Ve unutmayın, burada asla kötü bir şey olmaz.
Acele et de bir şey seç artık.
Seçemiyorum, kararsızım.
Ah.
Vay vay vay. Yine sinirli gibisin. Bir kötü gün daha he Tihi.
Kes lan dal yarak tik tak.
Aa, ne oldu, sinirlendin mi?
Sana sinirlendim.
Sinirlenme de dünyaya sinirlenebilirsin. Etrafa baksana Tihi. Bu insanlar ne kadar da iğrenç.
Ah, yine de senden daha güzeller.
Hey, lafını geri al.
Seçebildin mi Penni?
Hmm. Şey, çilekli kaldı mı elinizde?
Oo, çok üzgünüm ama çilekli biraz önce bitti. Ama onun yerine sana vanilyalı verebilirim.
Vanilya.
Yine başlıyoruz.
Ee, acı zamanı.
Şaka ya, çilekli olmadan olur mu hiç?
Şimdi belanızı siktik.
Aman be ya, eller havaya gö.
Galiba kavga çıkıyor. Hazırlanın bacılarım.
Siz üç kapçık ağzının susma hakkı vardı. Dediğiniz her bir şey. Ee, ulan gayı batırdım. Tutun şunları.
Hey durun! Bir saniye. Hey, sakin olun millet. Siz ikiniz polis falan değil misiniz? Hiç haklarımı falan okuyun bari. Sözümü geri aldım. Eline sağlık Tihi.
Lafı bile olmaz.
Aa! Aa! Hayır.
Saçım! Sa- saçım! Bitch! Bana ne yaptın? <laughs> bin dokuz yüz yirmi sekizden çıkma çizgi film karakterine döndüm. Neden yaptın bunu?
Kökten kestim beleşek. <laughs>
Cidden şakaya mı kurban gittim ya? Hayır hayır hayır.
Ne yaptığına baksana. Tırnaklarımı mahvettin.
Bence şu an tırnaklardan ziyade başka bir derdimiz var. Başımız belada. Belada, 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 belada.
Vay, şu tiplere bak, resmen bize zarar vermek istiyorlar. Ama sorun yok. Beraber olduğumuz sürece her şeyi hallederiz. Değil mi Cakks?
<laughs> Hadi bakalım.
Şu anasını siktiklerimi lime lime edelim. Şey, o, o ben değildim. O konuşan şeydi. E, ben vallahi küfretmem.
Neyse ne, hadi şu işi bitirelim.
Baş üstüne amirim.
Siktiler ama olsun.
Dürüst olmak gerekirse bunca polisi doğradıktan sonra birkaç yıl hapiste yatmak bence bayağı hafif bir ceza.
Ben de öyle düşündüm. Daha kötüsü olabilirdi. Dünyada birkaç polis eksilse kimseyi üzmez.
Lan tamamdır. Hadi defolup gidelim buradan.
Penni sen misin?
Hiç de bile.
Havalı bir şapka buldum.
Bacılar, son sekiz dakikada başımıza gelen bunca şeyden sonra şunu söylemek istiyorum. Bugün yaydığımız kötülükle gerçekten gurur duyuyorum. Arada sinirimi bozsanız da bence bu harika bir şeyin başlangıcı. Tüm bu kalbimdeki karanlıkla diyorum ki ben
Sıradaki.
siktir et.
De vereyim abime.
Hmm, lapa alabilirim. Ama aslında lapa da alabilirim.
Hadi uzatma la.
Çilekli alabilir miyim?
Çilek mi? Çilek ne arasın la pazarda?
Tam acıların çocuğusun ha.
Gülüş saçıp gözyaşlarını izler. Masum kuzucuk korku ne bilmiyor kendisi. O arkadaşların ezer kafanı. Eğlencesi yok sana enayilere karşı. Eğleniyor, eğleniyor. İçinde parçaların öpüşünde dertlerin uyur. Rakip tanımaz kötülükle beraber.
Burada kavga isteyen kızlar istenileni alamazlarsa hep gariban bırakırlar.